Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Dün Radyospor'da William D'vaila ile Henry Onyekuru ve Yunus Belhanda'nın temsilcisi olan William D'vaila ile yaptığım röportajın detaylarını hemen sizlerle paylaştım YouTube kanalımda. Elbette ki önemli açıklamalardı. Çünkü Galatasaray taraftarı bilhassa Onyekuru'nun akıbetinin ne olacağını, Galatasaray'a dönüp dönmeyeceğini merak ediyor. Elbette ki William D'vaila'nın ya da herhangi bir futbolcu temsilcisinin gerçeği bütünüyle söylediğini iddia etmek doğru olmaz. Yani eğer bunu iddia ederse komik olur, değil mi? Öyle değil mi? Çünkü onlar bir takım politikalar geliştiriyorlar. Maksimum ölçüde iyi sözleşme alabilmek adına temsil ettiği futbolcu için, kendisi adına, çünkü o da para kazanıyor bu işlerden. Dolayısıyla gerçeği eğerek, bükerek, kimi zaman kendine yontarak anlatıyor olabilir. Ya ama ben Onyekuru ile ilgili gerçeği 3 aşağı 5 yukarı söylediği kanaatindeyim William D'vaila'nın. Niye? Çünkü Onyekuru bence Galatasaray'a dönmeyi gerçekten çok istiyor ve Galatasaray'da başarılı olduğunu hepimiz biliyoruz. Galatasaray'a dönmek de onun için şu anda en önemli opsiyon. Yeter ki Galatasaray Monaco ile anlaşsın. Nasıl anlaşabileceği, Galatasaray'ın planının ne olduğunu dünkü videomda sizlere aktarmıştım. 1,5 sezonluk önce kiralama istiyor Galatasaray. O sezonun sonunda satın alma opsiyonu koyacak, zorunlu satın alma opsiyonu. Zaten sezon sonu itibariyle Galatasaray satarak alma mecburiyetinden kurtuluyor. UEFA ile yaptığı anlaşmaya bu dönem itibariyle de uyumlu kalabilirse, ki öyle gözüküyor. Şimdi Belhanda konusundaysa bence gerçeği birazcık değiştirerek, birazdan fazla değiştirerek anlatıyor. Çünkü Yunus Belhanda son kupa maçında da gördük ki davranışlarıyla herkesi çıldırtıyor. Yani Emre Akbaba topu eline almış, frikiyi kullanacak. O topu zorla çekip alıyor, kendi kullanmak istiyor. Bunu ilk defa da yapmadı. Yani Galatasaray gibi üst düzey büyük bir takımda oynamıyor da sanki kendine ait bir takımda oynuyormuş. Her şey top dahil kendi özel mülkiyetindeymiş gibi davranıyor. Bunu kabul edebilmek gerçekten mümkün değil. Onun dışında herkesin Yunus Belhanda çok iyi oynadı, Galatasaray Belhanda sayesinde kazandı. Herkes ve onunla sözleşme yenilemek zorunda. Herkes onu artık beğeniyor dediği anlarda bile ben Galatasaray'a çok zarar verdiğini, Galatasaray'ı aksattığını, iyi ve doğru performans sergileyemediğini düşünüyordum ve söylüyordum. Yani şimdi menajeri William D'vaila ne söylerse söylesin ki ben yayında söylediğini sizlere doğrudan birebir aktarmakla mükellefim. Yani adam, ben Yunus Belhanda'nın Galatasaray'da olmaması gerektiğini düşünüyorum diye adamın söylediğini de çarpıtarak söyleyemem size. Yani ne söylüyorsa onu söyleyeceğim. Adam diyor ki Ocak ayında ayrılmayacak. Galatasaray ondan mutlu, Fatih Hoca mutlu, kalmak istiyor, sözleşme yenilemek istiyor diyor. Bunu başka türlü anlatamam size. Onu olduğu gibi anlatmak zorundayım. Ama benim fikrim öyle mi? Hayır, asla öyle değil. Bazı yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermiş dünkü videom. O bakımdan söylüyorum. Ben Yunus Belhanda'nın kesinlikle Galatasaray'dan gönderilmesi, hatta teklif varsa Al Rayyan ya da herhangi bir takım bu takıma devre arasında verilmesinden yanayım. En mantıklı ve en doğru çözüm bu Galatasaray adına ve Yunus Belhanda gerçekten Galatasaray'a hem oyun açısından hem de davranışlar açısından bence zarar veriyor. Bir eksik oynuyor her zaman Galatasaray onunla. Dolayısıyla benim kişisel fikrim hala geçerli ve çok daha güçlü bir biçimde söylüyorum sizlere Yunus Belhanda'nın gitmesi yönünde.
Şimdi Fenerbahçe ile ilgili bir gelişme var duyduğum. Fenerbahçe bir futbolcuyu çok istiyor. Süper Lig'de Karagümrük formasını giyen Senegalli hücum oyuncusu Alassane Ndao. Çok yönlü bir oyuncu. Sağ kanatta oynuyor ama forvet arkası diğer kanatta da oynama özelliği var. Özellikle de Fenerbahçeli idareciler bu futbolcunun akıbeti nedir, nasıl alabiliriz şeklinde soruşturma yapıyorlar. Yani onun transfer koşullarını araştırıyorlar. Ve hatta Fenerbahçe elindeki bazı oyuncuları Karagümrük'e teklif etmeyi planlıyor Ocak ayında ve Alassane Ndao'yu transfer etmek istiyor. Böyle bir gelişme var. Yani resmi bir teklif vermedi Karagümrük kulübüne Fenerbahçe şu ana kadar ama net biliyorum. Kesin olarak söyleyebilirim. Fenerbahçe bu işin üstünde ve bu transferi gerçekleştirmek istiyor. Ve Karagümrük'ü oyuncu transferiyle ikna etmeye çalışıyor. Ama ben şunu biliyorum. Karagümrük Başkanı Süleyman Hurma ya da yetkilileri böyle takasla transfer yapmayı arzu etmiyorlar. Zaten bir İtalyan oyuncu aldılar. Emre Çolak'ı dün kadrolarına kattılar vesaire vesaire. Kadrolarında yeterince oyuncu var. Bir başka oyuncu istemiyorlar. Eğer birisi gidiyorsa bunu parayla gerçekleştirmek istiyorlar ki Alassane gibi takımın en değerli oyuncusunun da yüksek paralarla çıkışına izin verebilirler. Onun için belirledikleri bonservis bedelinin, transfer bedelinin şimdiden 5 milyon euro olduğunu söyleyebilirim sizlere. Peki futbolcunun iradesi de, futbolcu Fatih Hoca'nın da beğendiği bir oyuncu Alassane. Çünkü Galatasaray izleme ekibi tam not vermişti ona. Fatih Hoca'nın da beğendiği bir oyuncu ama futbolcu Alassane Ndao Türkiye'de oynamayı istemiyor. Yani Karagümrük'te misyonunu tamamladıktan sonra Ocak ayı olabilir ya da sezon sonu olabilir. Avrupa'da 5 büyük lige gitmek istiyor. İspanya, Fransa'dan onu çok sayıda takım takip ediyor. Bunu net bir biçimde biliyorum. Ama tabii Fenerbahçe'de bir şekilde bu transfere resmiyet kazandırabilir Ocak ayında. Şu anda gayri resmi biçimde transfer koşullarını soruyorlar ve oyuncu takasıyla bu işin olabileceği, olup olamayacağını, çözülüp çözülemeyeceğini araştırıyorlar, soruyorlar ama bence hem oyuncunun iradesi hem de Karagümrük'ün bu konulara çok sıcak bakmamasından dolayı takas formülüyle Fenerbahçe'nin bu transferi ya da bir başka takımın bu transferi gerçekleştirmesi mümkün gözükmüyor. Ve Alassane Ndao'nun da isteği Karagümrük'ten sonra Avrupa'da 5 büyük ligden bir tanesine gitmek. Bugün itibariyle sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.